Seher'e bir ara bağırmıştı, ben demiştim mesela. Bağırma kızcağızı diye. Mesela öyle bir şey olsa sen beni biliyorsun. Ben seni tuttum kaç kere.
Tamam, biliyorum zaten.
Sen de şahitsin. Deseydin abi böyle böyle diye diye ben onu şeyde
Burak'ın
İyi de niçin bağırdı bana?
yapardım mesela. Sana da kızmıyorum. Bak sana da kızmıyorum ben.
Yani etten püften bağırmadı mı? Biz orada bir...
Mesela ben seni çok tuttum ondan.
Tamam.
Bir şey söyleyeyim. Burak'ın bir görüntüsü var. Yani o görüntüyü de ekranlara getireceğim ama Burak çalışmadığı için Burak'ta bir alınganlık var mıydı? Yani fazla diyorsun işi yok. Günübirlik işlere gidiyor. Dolayısıyla öyle bir...
Ya ben de hani tartışmaları da ona yordum zaten. İşsiz, belki ben de işsiz kalırsam ben de ona hani ben de böyle olurum belki, hani şu an canı sıkılıyor. Hatta bir ara duvarlarla konuşuyorum ben gibi bir kelime kullandı. Bir ara ağır bir kelime kullandı. Hani ben de hep işsizliğine vurdurdum zaten bu tartışmaları.
Ama şöyle şimdi bir görüntü ekranlara getireceğim. Hem o soruyu da sormak istedim. Çünkü Burak çok korkulacak bir tipe benzemiyor. Görüntüleri izleyince bilmiyorum, sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Öyle yani o görüntülerde çok naif bir adam var yani. Bir de çok yemek yemesine rağmen zayıf bir adam var. İncecik bir adam var yani. Ve çalışmak için de çaba gösteren bir adam görüyorum ben o görüntüleri. Yani 2-3 tane görüntü ekranlara getireceğim arda arda. Aslında Burak hem işe girmek için bir çaba da sarf etmiş. Neyse o görüntü ekranlara gelsin de siz de daha iyi anlayacaksınız sevgili izleyiciler. Görelim o görüntüleri. Burak'ın görüntüleri.
Yapıştı bir yerinde yapışmış diyor. O da arıyoruz. Ya dedim tamam. Oluyorsa oluyorsa çıkmıyor ya. Çıkmıyor değil mi?
Olmaz abi.
Evet.
Bu
Çitile çitile.
adam diyor çit yaptı ya. Yok kalıp sabun kullan ya. Üstüne yazma o zaman kalıp sabun kullanın diye. Bu kadar anlattığı yine on diye. Bak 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 kaldırız. Ya para verdik de ele. Bak bak deri soyuldu gitti bak. Öyle mi? Deriyi yaptı. Deri soyuldu gitti daha kalkacak. Yani bu senin neyin? Deri de dike yapışıyor ya. Ama başladık.
Başardın mı?
Anne.
Şimdi
Allah yavrum kırışka kurban olurum.
Ayşe'cim ya.
Annem tamam.
Ayşe'cim.
Bana bak, bu yana bak.
Didem Hanım dayanamıyor.
Haklısın. Ya evlat acısı korkunç bir şey.
Anne tamam.
Yani ancak sen yaş.
Dayanamıyorum ben anneyin.
Anne.
Evladını kaybeden anlar beni. Kimse anlamıyor ki annem.
Sabır, sabır.
Anneciğim çok dayanamıyorum ya. Dayanamıyorum annem.
Dayanacağız. Güçlü olacağız bulunasıya kadar.
Sarı kuzu.
Tamam.
Annem.
Ayşe Hanım bu görüntüleri niye ekranlara getirdim biliyor musun? Çünkü yani Burak aslında işe girmek için de LED'teki görüntüyü al Hakan, LED'i al.
Annem.
İşe girmek için çaba sarf etmiş, çalışmış, emek vermiş.
Bir dakika. Elimi tut. Sıkma.
Yani değil mi Ayşe'cim?
Anneciğim.
Ya işi, yani çok böyle tembel biri değil anladığım kadarıyla. Tembel biri miydi Burak? Hiç tembel değil yani, sürekli böyle işe giriyor ama asıl mesleği tabii aşçılık olduğu için
Annem bir iş bulsam gece gündüz çalışacaksın dedin yavrum. Gece gündüz çalışacaksın annem bir iş bulsam dedin yavrum.
iş bulamıyordu öyle mi? Yani maalesef çok büyük bir problem işsizlik.
Gittiğin yerlerden iş bulamadın annem. Kurtuldun mu annem iş arayacaksın diye yorulduyduk ana.
Ya.
Kara topraklar vermiyor annem. Vermedi oğlum. Buralarda görüyorsun anneciğim ne olur annem.
Bunları ağzın kalıyor.
Kurban oldum Allah hayırlı mübarek gün. Benim canımı yakan onların da canları yansın.
Ağla.
Onlar da evlat acısını yaşasın.
Ağla.
Anneciğim ben dayanamıyorum. Ben bittim oğlum. Bittim annem. Vallahi bittim kuzum bittim.
Otur.
Bittim annem bittim.
Tamam.
Annem. İçim yanıyor Allah'ım yanıyor ciğerlerim göz gibi yandı. Yandı annem yandı.
Sıkma elini, tamam mı?
Ne diyorsun anne?
WhatsApp, WhatsApp.
Dua, sabır.
Heh, anladınız, tamam şükür.
Ne diyorsun yavrum?
Sabır, dua.
Tamam ne olur Ayşe'cim, tamam tatlım haklısın.
Kurban olurum ben.
Bir duygularını paylaşman için araya girmedim ama ne olur biraz sakin ol. Senden rica ediyorum. Bu görüntüleri neden ekranlara getirdim? Çünkü Burak çalışmak için, iş bulmak için çaba sarf ediyor. Bir mücadele veriyor. Bu görüntüler ne zaman çekildi Seher? Yani
Ben bunları Kerem abine, hani Burak'ın ne videosu ne fotoğrafı varsa hepsini bana atın dedim.
en son Kerem'de, o zaman cinayetten önceki hali böyle.
Çekmiş büyük bir ihtimalle.
Ya cinayetten birkaç ay önceki görüntü.
Evet.
Yeni bir görüntü cinayetten birkaç ay önce. Çok zayıf bir adam burada var. Çok yemek yiyor diyorsun.
Aynen.
Çok zayıf.
Son zamanlarda 11-11.30 gibi falan sürekli çikolata falan kilo almaya abur cubur yiyordu sürekli.
Niye bu kadar kilo ver? Hep öyle zayıf mıydı peki? Yoksa bir şey dert mi ediniyordu acaba?
Ter değildi.
Yani sen kilo mu vermişti Burak?
Kilo verdi. Aynen.
Anlamlı bir kilo mu verdi peki?
Tabii. Son hali zaten böyleydi yani.
Ne kadar bir... Çok zayıf ya. Aşırı zayıf değil mi yani? Bence çok zayıf yani.
Çok zayıfladı.
Ya bir şey, yani sen de yapı olarak zayıfsın ama şimdi o farkı bir anlamaya çalıştım.
O baya bir zayıfladı abla.
Ya o zaman bir şeyi kafaya takıyor.
O yüzde bana iş bulamıyorum abi, onun stresi var diyordu.
İş stresi mi yoksa başka bir stres mi yaşıyordu Burak?
Yani iş stresi de vardı. Yani başka.
Başka bir stres daha yaşıyor olabilir mi orada? Çok da naif biri böyle şey bir ama yani sen bu Burak'tan korkuyor muydun? Çekiniyor muydun?
Yani sinirlenince zaten hani gözleri falan büyüyordu yani.
O da seni korkutuyordu. Peki para meselesini de yani iş zaman zaman çalışıyor. Düzenli bir işi yok. Geçiminizi nasıl? Sen, evi tamamen sen geçimini sağlıyordun. Burak peki parasız kaldığı zaman sen mi para veriyordun?
Benim kartım ondaydı. Burak çalıştığı zaman onun çalıştığı parayı bana veriyordu.
Hı.
Kartım onda kalıyordu yani.
Ha şöyle, çünkü senin enişten Veysel şunu söyledi. Acaba Burak dedi son dönemde bir vurgun yapmış olabilir mi? Yani yasa dışı bir şey yapmış olabilir mi? İşte yasaklı madde ticareti yapıp oradan bir para kazanmış olabilir.
Yani o zaman iş bulmak için hani neden iş bulmaya şey yapsın ki o zaman? Hani neden şey yapsın bilmiyorum. Yani parası olmuş olsa neden benim kartımla alışveriş yapsın ki?
Ve
Veya neden İlknur ablanın bildiği krediyi çeksin ki?
peki Veysel'e bu soruyu soralım. Veysel sen işte yani Burak'ın öldürülmeyle ilgili ekranda kalsın istiyorum, almayalım istiyorum. Çünkü çok net bir şekilde o sırada dertli bir insan görüyorum ben orada. Zayıflamış. Ondan sonra böyle ne bileyim ya benim, siz ki kendiniz de söylüyorsunuz. Yani farklı bir Burak var burada diyorsunuz, doğru mu? Veysel'i de göreyim lütfen.
Aynen zayıfladı zaten son zamanlarda.
Veysel'den bahsediyorum. Evet, evet. Aha. Veysel sen dedin ki bu çocuk ondan sonra son dönemde işte ya yasaklı madde ticareti, o yüzden de öldürüldü diyorsun.
Anne dur bir bak
Hayır, ağlama lütfen. Ay.
Ağlamayacağım, yakından bakacağım.
konuşuluyor bak anneciğim.
Ağlamayacağım bak.
Öyle olmaz.
Anne.
Hadi gel bak yakından.
Didem Hanım al.
Ver lede, ver lede Hakan.
Şuradan adam.
Anne.
Hayır.
Didem Hanım buradan hiç bağırmayacağım.
Tamam bak şurada verdim senin için.
Buradan bak.
Hadi verdim ama ne olur sakin ol, kurban olayım ya.
Tamam. Sen konuş.
Ya konuşamam, sen nasıl, seni bırakamam ben burada.
Anneciğim.
Anne akşam izledim ben sana onu hadi.
İzlersin. Ha. Tamam ya.
Akşam izledim ben sana.
Demiş ya, özlemiş.
Hadi soruluyor hadi.
Yakından gör.
Tamam Ayşe'cim.
Akşam izleteceğim ben sana, tamam.
Tamam.
Akşam alalım bunu.
Tamam ben sana vereceğim bu videoyu. Sana söz veriyorum.
Akşam izleyelim hadi.
Hadi gel. Sana söz veriyorum. Gel Ayşe'cim. Al, al lütfen, tamam al.
Hadi anne.
Sana söz veriyorum, o görüntüleri vereceğim. Tamam tatlım. Hadi. Tamam bir sakin ol bak.
Akşam izleriz.
Bu görüntüleri özellikle ekrana getirdim ki Burak'taki değişimi görelim istedim. Tahminim de doğru çıktı. Burak çok zayıf orada çünkü.
Tamam mı?
Çok zayıf, çok farklı böyle.
Bak. Akşam izleyeceğiz.
Keyfi yok. Akşam ben sana görüntüleri vereceğim, söz veriyorum.
Şimdi yayın bitsin.
Ama sakin kalıp izleyeceksen veririm. Yoksa vermem yani. Kendini kaybediyorsun, kötü oluyorsun.